Sonra Papa bir şey diyor, Papa. Papa bir şey diyor. Diyor ki Kur'an, İslam kılıçla yayılmıştır. Bizimkiler diyor ki olur mu öyle şey? Öyle şey olmaz tabii. Olmaz ama senin yazdığın kitaplarda ne yazıyor biliyor musun? Senin Kur'an yorumu diye yazdığın tefsir kitaplarının hemen hemen tamamında yazıyor ki Tevbe suresinin 5. ayeti kılıç ayetidir. Kılıç ayeti Kur'an'da ne kadar hürriyetten bahseden 75 tane ayet var, tamamını hükümsüz bırakmıştır diye yazıyor senin kitapların. Kur'an yorumu diye yazdığın kitaplar fikir hürriyetini, inanç hürriyetini, irade hürriyetini, yaşama hakkını insanların elinden alıp götürüyor. Sen kendi kitabını doğru yorumlamayı bilmezsen elin alemin adamı oradan öyle gürültü çıkartır, sen de o gürültüleri yutar durursun. Papa öyle dedi, sürçülisan etmiş. Ne sürçülisanı kardeşim? Talihsiz bir açıklamaymış. Kim dedi? Çok talihli bir açıklama. Adamın kemiklerine, iliklerine işlemiş duygusunu söylüyor. Onlar Müslümanlara öyle bakarlar. Haberini veriyor Allah. Ha entum haulâi tuhibbûnehum ve lâ yuhibbûnekum. Siz onları sever, onlara bayılırsınız ama onlar sizi sevmezler, haberiniz olsun diyor. Adamların ağzından çıkana vahiy gibi sarıldık, perişan ettik bu dini. Allah dinini kitabından öğrenmeyi hepimize